Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde sipariş onay kısmını yaptık. Siparişimizi onayladık. Veri tabanımıza kaydettik sipariş alma kısmını. Şimdi bir de şey yapalım. Kursu videolarına baktım, şöyle bir göz attım. Yorum ekleme kısmını, yani ürünlere ait yorumları ekleme kısmını yapmamışız. Onu yapalım istiyorum. Ürünlere ait yorumlar eklensin. Şimdi arkadaşlar ürün kontrolüne geçiyoruz. Şunu kaldıracağım arkadaşlar. Burada bunu kullanmayacağız zaten. Bir saniye, bunu daha önce yapmışız galiba. Bir bakayım. Nasıl bir yere işlem yapıyor bu teslimat. Tamam. Şurada yorumlar kısmımız olması lazım bizim. Model ekleme, tamam. Detay. Evet, detayda ama view diyorum. Burada zaten bizim yorumlarımız. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Bunu kullanmayacağız arkadaşlar. Bunu siliyorum. Bunu da sildim. Bunlarla işimiz yok. Evet. Ürünler kontrolümüze geliyoruz. En aşağı inelim arkadaşlar. Burada hemen bir HTTP post oluşturalım. Daha sonra public diyorum. Action result yorum ekle ismini veriyorum. Açtım parantezlerimizi. İçerisine yorumlar tablosundan data gelecek. Süslü parantezlerimizi açtım. Ne yapacağız arkadaşlar burada şimdi? Aslında try catch de kullanalım bir hata oluşursa diye. Yorumlarımızı ekleyeceğiz. Şu şekilde yapalım. Dp diyorum. Yorumlar nokta add dedim. Ne ekleyecek? Data ekleyecek içerisine. Daha sonra dp save change dedim. Yorumumuzu kaydet dedim. Tamam, aslında yapacağımız işlem bu kadar, çok farklı bir şey de yapmayacağız. Return view diyorum. Herhangi bir hata oluşursa sen detay sayfasına ya da home index sayfasına gitsin. Ana sayfa. Detay sayfasında da kalabilir. Çok problem değil. O zaman şurayı return to action yapalım. Eğer yorumu eklerse nereye gitsin? Yine return diyorum. Return to action kullanayım. Home sayfasına gitsin. Şöyle index dedim. Tamam. Burayı yaptık arkadaşlar. Şimdi biz yorumlarımızı nerede getiriyorduk? Detay listesinde, yani ürünün detaylar bölümünde. Oraya gidiyorum arkadaşlar. Bakın ikinci kısma, HTTP post olan kısmına. Go to view dedim. Burada bizim zaten yorumlarımızı getirip yazdırdığımız bir bölüm var. Bu bölüme şimdi şey yapalım.
Tıkladığı zaman yorum sayfası açılsın, yorumunu yazsın, gönder desin. Anında o ürünün altına yorum gerçekleşsin. Bunun için modul kullanalım arkadaşlar. Şöyle Internet Explorer açıyorum. Google'a gidiyorum. Buradan Bootstrap'a gideceğim. Bootstrap'a sitesine giriyorum. Burada bakın Document Docs diye bir menü var. Buradan Components'lere gideceğim. Buradan modul kısmına geldim. Şöyle bir bakalım. Yani şu bizim işimizi görür aslında. Şöyle bir bakayım. Buton koymuş. Tamam. İçerisine yazı getirmiş. Biz yazı yazacağız sadece. Tek farkı olacak. Model title. İçerisindeki yazı neredeymiş? Ona bakıyorum ama bulamadım. Şurada. Yok, burası değil. Şöyle şuraya bakayım. Şu bizim işimizi görüyor. Biz bununla çözeriz problemimizi. Burayı kopyalıyorum arkadaşlar. Daha sonra geldim. Bakın for için hemen üstüne. Buraya yapıştırdım. Şuranın ismini değiştiriyorum. Yorum yaz dedim. Daha sonra içerik buradaymış. Tamam. Buraya şey yapalım. Ne verelim buraya? Input mu text area mı yapalım? Text area kullanalım burada. Daha sağlıklı olur. Text area dedim arkadaşlar. Hemen bir class yazıyorum. Class dedim. Form control name vereceğim mecburen. Name'imizin ismi neymiş? Şöyle bir şeye gideyim arkadaşlar. Veri tabanımızdaki yorumlar tablomuzun içeriğine. Neler varmış ona göre hareket edelim. Go to definition dedim. Tamam, yorumlar string olarak yorumları tutuyormuş. Tamam. Buraya yapıştırdım bunu. Daha sonra bir alt satıra geçtim. Bize burada bazı bilgiler lazım. Input dedim. Bunun type'ını hidden yaptım. Yani gizledim. Ne lazım bize? Şuradan ürün ID lazımmış. Tamam. Ürün ID'yi alalım. Name diyorum önce. Ürün ID value'su at model nokta ID. Ama modelimize bir bakayım. Tamam, ürünlerimizin modeliymiş. Problem yok. Yani o ürünümüzün ID'sini getirecek. Daha sonra bir tane daha oluşturdum. Başka ne varmış? Tarihi yaparız. Müşteri ID'si varmış. Tamam. Müşteri ID'sini de şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Name'ine müşteri ID dedim. Buraya bir session'ımız vardı oluşan, biliyorsunuz. Session diyorum. Köşeli parantezlerimizi açtım. İçerisine Üye ID dedim. Galiba böyleydi. Yine kontrol ederiz. Başka neyimiz varmış bir bakalım. Tamam, müşterimizi yaptık. Tarih kısmı. Tamam, tarih kısmını da yapalım. Şu şekilde bir tane daha oluşturdum. Şuradan tarihi kopyalayayım. Şuradan kopyaladım tarihi. Buranın name'ine tarih dedim. Value'suna da şunu yapacağım arkadaşlar. Yani o anki tarihi, durumu yaptığı andaki tarihi kaydedeceğim. Date time diyorum. Now diyorum. O andaki tarihi kaydettik. Şimdi arkadaşlar bir de bizim burada şu bilgileri göndereceğimiz form tag'ı koymamız lazım. Şuraya koysak bakalım. Evet, save change. Şurayı kaydet diyelim. Kaydet dedim. Tamam, burasını da kapat yapalım. Kapat dedik. Şu kısım bizim için idealdir. Şurada form taglarımızı açtım. Çünkü post edeceğiz bunu. Şöyle yaptım. Tamam. Hemen geliyorum metoduna. Post diyorum. Başka bir şey yapmamıza gerek var mı? Şu an için yok gibi. Bir uygulamamızı ayağa kaldıralım. Bir bakalım nasıl olmuş. Bir de şuraya debug koyalım. Kontrollü gidelim. Yorumumuzu eklediğimizde uygulamanın açılmasını bekliyorum. Yani ürünlere göre yorum yapılacak. Sadece o ürünün altında olacak. Mesela hangi ürüne ne yorum yapıldıysa o ürüne gidecek. O şekilde bir kurgu kurduk. Yani her yorum her ürünün altında olmayacak. Hangi ürünse o yorum, hangi ürüne aitse o yorum oraya gelecek. Şimdi üye girişi yapalım hemen. Üye girişi yaptık. Şöyle ana sayfa diyorum. Şuradan birinci sıradaki ürüne gidiyorum. Bakın bu yorumlar burada zaten. Bakın gelmiş, yorum yaz dedik. Açılmıyor şu anda. Modulumuz çalışmıyor. Doğal olarak hemen bakalım modulumuz neden çalışmıyor. Şurası tamam, modul. ID'si neredeymiş buranın? ID vermemişiz. Şundan bir tane ID lazım bize. Şöyle CTRL C dedim. Hemen şuraya bir tane ID oluşturayım. ID dedim. Yapıştırdım. Şu anda çalışması lazım. Bir bakalım. Şöyle sayfayı bir yenileyim. Çok ilginç. Çalışmıyor. Şöyle şundan koyalım bir tane. Ya bu modullar bazen böyle çok sıkıntı yaratıyor. O yüzden ben genelde kendime hazır bir tane modul yaptım. Onu kullanıyorum ama Şimdi sayfasına bir gidelim. Niye çalışmıyormuş? Buradan aldık zaten. Aslında çalışması lazım. Buton tamam. Model. Yani buranın aynısını kopyaladık zaten. Çok farklı bir şey yapmadık. Bununla çok fazla vakit kaybetmeyelim. Bence. Bunu sonra da çözebiliriz bu problemi. Bootstrap'tan yapıyor büyük ihtimal. Benim kendime ait bir modulum var. Sürekli kullandığım. Oradan alırız. Hiç problem değil. Ben size bunu paylaşırım zaten. Kaynak olarak. Şuraya arkadaşlar hemen altına yapıştırdım. Ctrl K dedim. Tamam, şuraya hemen düzeltelim biz kendimiz. Yorum yaz dedim. Aslında aynısını yapacağız şuranın. Şunu kaldırayım. Ne varmış burada? Şurayı komple alıyorum. Şu kısmı. Ctrl X dedim. Kısmına yapıştırdım. Burayı artık siliyorum. Burayla işimiz yok. Bakıyorum başka da aslında hiçbir şeyle işimiz yok. Şöyle kaldırdım burayı. Evet. Yani bu kadar basit arkadaşlar aslında. Bu kendimin sürekli kullandığım bir modul. Kendim yapmıştım. Bunu da sizinle paylaşacağım kaynak olarak. Bunu bu şekilde de aynı şekilde de kullanabilirsiniz burada. Şimdi bir uygulamamızı açalım. Bir bakalım çalışıyor mu modulumuz. Evet, yorum yaz. Bakın gayet güzel geldi. Text area'sı. Şuraya yorum ekle diyelim. Tamam. Gayet güzel geldi. Gayet güzel çalışıyor. Bir sıkıntısız. Bakayım. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar form tagımızı da koyduk mu? Koyduk. Tamam. Şunu kaldırayım. Ben daha önce kullanmışım zaten bunu da. Post dedim. Yorumumuzu yazalım. Bir ekleyelim. Deneme yorum diyorum. Gönder dedim. Çok alakasız bir yere gitti. Şeyden dolayı gitti. Tamam. Anladım. Şundan dolayı gitti. Hemen oraya şurayı düzeltelim arkadaşlar. Action'ını belirtelim burada. Slash koydum. Ürünler dedim. Ürünler dedim. Yorum ekleydi galiba. Evet. Buraya gidecek. Tekrar şöyle yeniledim sayfayı. Yorum ekle dedim. Deneme. Yorum dedim. Gönderdim. Bakın buraya geldi. Değerlerimiz gelmiş mi? Müşteri ID gelmemiş sadece. Neyden dolayı gelmemiş? Bakalım hemen. Session ID, VID. Şurada belki bir hata vardır. Hemen bir login sayfamızdan bakalım.
ID i ile yapmışız. I ileymiş. Tamam. Şimdi gelecektir artık. Şuraya bir bakayım, başka gelmeyen var mı? Düzeltelim. Ürünler. Tanımıyorum. Ürün ID gelmiş. Tamam. Burayı iptal ediyorum. Eklemesin. Müşteri ID'siz. Çünkü müşteri bilgilerini alamayız bu sefer. Tekrar uygulamamızı çalıştırdım arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum. Üye giriş dedim. Giriş dedim. Ana sayfa dedim. Yani şeyden dolayı hata yaptı arkadaşlar. Hani kafanız karışmasın. Şuranın i yapmışım ben. I ile yapmışız biz çünkü şurada login sayfasında. Şurada. O yüzden öyle bir hata aldık. O yüzden gelmedi yani. Başka bir sebebi yok. Yorum yaz diyorum. Deneme. Yorum dedim. Gönder dedim. Şu anda gelmiş olması lazım. Evet, müşteri ID'miz de gelmiş. Tamam, continue diyorum. Tamam, bu çok önemli değil aslında. Bunu şey yaptık. Şöyle sayfaya bakın, yorum geldi. Arkadaşlar yorumumuz buraya geldi. Tabii şu şablonu değiştirebiliriz. Mesela ana sayfa diyelim. İkinci ürüne girelim. Bakın burada yorum yok. Şurayı düzelteyim arkadaşlar. Aslında şurayı hiç böyle yapmasaydık da olurdu. Şöyle detay dedim. Gelsin. Uygulamamızı tekrar kaldıralım ayağa. Bu hatadan kurtulalım diye yapıyorum arkadaşlar. Oradaki Return to Action'daki linki sadece detay action'la gönderdim. Şimdi üye girişi yapalım hemen. Mesela bak, birinci ürüne yorum yapmıştık değil mi? Bakın bu burada. Birinci üründe şimdi açılsın. Bakın burada deneme yorum diye. Ana sayfa diyorum. İkinci ürüne geliyorum. Yorum yaz diyorum. İkinci ürün yorum dedim. Gönder dedim. Şunu da kaldırayım. Bakın ikinci ürüne girelim şimdi. İkinci ürün yorum dedi. Yani artık ürünlere göre yorum yapıyor. Bakın deneme yorum dedi. Yorumlarımızı da bu şekilde yapıyoruz. Burada isimleri, yorum saati, tarihi de geliyor arkadaşlar. Yorum eklemeyi de bu şekilde yaptık.